Evet arkadaşlar, hızlıca yeni bir dil videomuzu yapalım. Burası hareketlendi. Burada Venedik. Aslında Fransızca video da yapabiliriz. Çünkü bu kitabın kendisi Fransızca. Bir de Küçük Prens'in orijinali var. Yani evet. Tamam, bir tane de Fransızca video yapıp sonra onun üstüne mi yeni dil eklesek arkadaşlar? İtalyanca kocaman setimiz var ama neyse, böyle arkadaşlar, dil öğrenmenin yöntemlerini öğretiyoruz. Ama bu sayfadaki aslında en popüler video Fransızca ile alakalı. O yüzden bunu yeni bir dil videosu yapalım bence. Hızlıca diğer dilleri gösterelim. Hollandaca seti, Almanca seti. Burada Easiest Way to Learn yazıyor. Sarı faresiz olmaz. İtalyanca hikaye setlerin tamamı, pandalı defter, kedili defter. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bir setiniz olursa öğrenemeyeceğiniz dil yoktur. Yeni bir dil videosu yapalım. Bunu iyi günler. Have a nice day. Bye.